Yine karakter yapma videosuyla karşınızdayım. Tabi arkadaşlar bunları ben çiziyorum. Ama sadece hmm, bu çizdim bunu önceden. Sadece çizdiklerimin üzerinden geçiyorum. Bu kadar basit. Bir dakika, ne oldu ya az önce onu? Ha. Yine videolar kısmına ekleyeceğim. Uzun, çok uzun video. Şimdi şurada e, şey vardı, hatırlamıyorum ama şöyle şey falan vardı. Bir dakika, onun yerini ayrı yapalım. Bir dakika ya. Dur, aklım karışmasın. Durun, aklımı karıştırırsınız. Bir dakika, şunu seçip hemen geri. Geri geri. Hah, tamamdır. Şimdi oldu. Şimdi aa, şey ne yapacaktım lan ben? Ben ne yapacağım hatırlamıyorum. Ne yapacaktım ben? Neyse, şu eli düzeltelim. El kötü oldu. El muk oldu. Neyse, tamam. The end is my I'm best. Bir demiş sesin çok güzel. Teşekkür ederim. Cansın. Video uzun olacak. Video uzun olacak. El sığmayacak. Bunu bildiğim için buraya yapıyorum. It is my I'm best and you're the worst. This isn't but the end is my I'm best and you're the worst worst. Yani video uzun olmasın diye ben önceden karakterin ellerini ayaklarını çizip öyle yapıyor, yapmaya başlıyorum. Yani karakter eli azı çizemeyenler varsa ben böyle boş bir tane kağıt çizer size yollarım. Siz de üstünü benim yaptığım gibi yaparsınız. Ben ilk başta vücudunu, sonra karakterin aksesuarlarını, yüzünü falan yapıyorum. Öyle daha basit oluyor çünkü.
Bunu dün yayınlamayı düşünüyordum ama uyuyakalmışım yaparken. O yüzden bağışlayın beni. Şurada şey... Arararara. İşte şey vardı. Hatırlayanlar varsa. Bu. Da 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 da. Bu değil, biraz daha açık olması gerek. Bir dakika, ben şuraya yapıp geliyorum. Bana artık basit geliyor böyle ya şeyleri yapmak. Alıştık abi ya. Bütün senemiz resim çizerek geçti. And is my I'm best. The worst, worst in the time. Da. Ee, tamam. Bir dakika lan, beynim durdu. Heh. Tıt. Şu karakterin şu kısmını yapmak aslında çok basit. Ben yapıp geliyorum. Dur ya da inanmazsınız şimdi benim yaptığıma. O yüzden hemen sizin video karşısında yapayım. Biraz utanıyorum ama neyse, yapacak bir şey yok. Farklı bir şey denemek istiyorum bugün bu sefer. Şöyle bir şey denemek istiyorum. Hiç denemedim. Okey. Ya da farklı kıyafet mi yapsam acaba? Bilemedim. Bir dakika, şurasını. Şöyle, bu vid- öbür videodan daha uzun oldu lan. Allah kahretsin. Dur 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 dur. Abim hiçbir zaman YouTuber olmamı istememişti ama ben bu buraya e, gelecek. Bilginiz olsun.
Bir dakika lan. Nasıl? Şunu silinsene. Silinmiyor lan. Nasıl beynim durdu, bir dakika. Uf, korktum. Bir dakika, ben şunun üstünü boyayıp geliyorum. Bir de gördün mü, unutuyordum arkadaşlar, bir dakika. Şu detayı hiçbir zaman unutmuyoruz. Unutursak kötü çıkar. İşte bu kadar. Bu, bu işte bu ya. Biz proyuz, pro. Resim prosu. <laughs> Şu beyazlıklar hariç şurası kalacak. Çok detay eklemek istemiyorum ya bu sefer. Bitiremeyeceğim. Bunu bitiremezsem part ikisini yayınlayacağım. Mecbur. Şimdi bilirsiniz buraları falan belli edeceğim. Monkey monkey's cold, cold. Neden videoda şarkı söylemiyorum? Bu yüzden. Tık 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 şu pembe yerlerimizi hızlı hızlı tık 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 vakumluyoruz. Bir dakika lan. Lan dur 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 dur. Şurada şu olması lazım tam. O kadar detay da boş ver ya, eklemeyeceğim. Belli ediyoruz buraları. Hadi lan, yedi oldu, sekiz olacak. Buralar o kadar önemli değil ama izlemek istiyorsanız bir şey diyemem. Sonra buraları boyuyorum. İşte böyle. Buna da aynı şeyi işlemi yapıyoruz. Aslında basit. Tabii sizin için zorsa bilemem orasını ben. Ben sadece Muzas Age'deki gibi nasıl yapılır onu göstermeye çalışıyorum size. Bunun kısasını short videosuna mı atsam acaba? Düşündüm de yok ya, atmayacağım. Tütürüz, tüt, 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 tüt. Allah, ne oldu? Bir dakika. Kapı çaldı, özür. Devam edelim biz.
Olmadı. Bir dakika. Bin kat daha uzun oldu. Neyse, uzun olacak bari video. O zaman güzel yapalım. Şöyle şuradan bilirsiniz. Bir şey vardı, oranın adını unuttum. Türk Türkçe'de onun adı neydi lan? Adı, <laughs> adını unuttum lan. Neydi onun adı? Ne oldu? Yine baskın. Oda baskını. Dırırırırırt. Şöyle. Ya yok, ben yıldızları çizmeye uğraşmayacağım. Nerede? Dışarıdayım, internet çekmiyor. Ee, iki saat uğraşacak mıyım ben kelebek çizmeye? Sanki bir de şey ona uğraşmadım, bir de kelebeğe uğraşacağım. Şöyle kurdele takıp bekle geliyorum. Görüşürüz. Video bu kadardı.